Olmadık zamanlarda hiç istemediğimiz garipliklerin başımıza gelme sebebi budur. Berbere gidersin, saçını yanlış keser. İki hafta rüyalarından çıkmaz. Olmadık bir yerde arabanı bırakırsın, çizilir. Tam güzel giyinip adım atacakken bir bakmışsın ayağın burkulur. Tam iştahla yemeğe oturacaksın, üstüne bir böcek konar. Yani hiç beklemediğin zamanlarda beklemediğin şeylerin olması Allah Azze ve Celle'nin seni tedricen dünyadan soğutma politikasıdır. Üstad Hazretleri İmam Hasan ve İmam Hüseyin için şöyle bir cümle kullanıyor Risale-i Nur'da. Ehli beyti dünyevi saltanattan uzak tuttu diyor. Onların başına gelen biliyorsunuz. Koca alemin başına gelmedi İmam Hüseyin'in, İmam Hasan'ın başına gelenler. Niyeymiş amacı görüyor musunuz? Onlar ehli beyt. Ahiret aleminin güneşleri, çok özel insanlar. Allah Azze ve Celle ehli beyti dünyevi saltanattan uzak tuttu diyor. Ne büyük ne enteresan hadiseler. Demek ki kulun başına gelen beklenmedik olaylar, hadiseler, bunlar her zaman